Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Ozan Bey.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Uluslararası bir araştırma firmasında kalitatif ve kullanıcı deneyim araştırmalarından sorumluyum.
Ha, o ne kadar güzel. Evet.
Onun dışında yemek yemeye, yapmaya merakım var. Ya, evet, yani dünya mutfağı, hani Hint, Çin, kebap, Türk fark etmiyor.
Ya.
Sokak köftesi, fine dining hiç fark etmiyor.
O.
Hani güzel olan her şeyi
Yiyorsunuz, yapıyorsunuz da mı?
yapmaya da çalışıyorum.
Mesela sizin yaptığınızda en beğendikleri yemek nedir?
Pilavımı çok beğeniyorlar. Ya annem şey diyor ya, ben 40 senedir yemek yapıyorum, benden iyi.
O ne ya Ozan Bey? Allah'ım ya. Fine dining, Hint, Çin, yardırdı yardırdı.
Yok.
Benim pilavım iyi.
Onun dışında yani taco böyle, evet, böyle guacamole falan öyle Meksika mutfağı, onları yapıyorum, seviyorum.
Taco falan yapabiliyorsunuz. Aa güzel. Ha, siz peki kendi yaptığınızda yemeği sevdiğiniz şey ne?
Et.
Et yapmayı seviyorsunuz genelde.
Evet.
Peki kelimelerle aranız nasıl Ozan Bey?
Yani kelimelerle böyle eski kelimelere de merakım var. Hani evet, yani eski Türkçe böyle hani güzel Türkçeyi kullanmayı ya da mesela biri böyle hissi kablel vuku dediği zaman abi mutlu olurum.
Aa. Ha. Aa, anladım.
O kelimeleri günlük kullananları.
Ne kadar güzel.
Evet.
Dolayısıyla bir eğiliminiz var kelime bakmayı, öğrenmeyi.
Şimdi böyle deyip patlamam inşallah da.
Hayır, burası başka ama zaten Ozan Bey. Burada heyecandan kafa gidiyor işte. Az önce Gizem Hanım'ı gördünüz.
Estağfurullah.
Neler yaşandı? Estağfurullah diyeceğiniz bir şey olmadı <laughs> Ozan Bey. <laughs> Peki, ne yapalım? Başlayalım mı ufak ufak? Yani çeşitli kazalar yaşandı diğer yarışmacılarda, fark ettiniz siz de.
Başlayalım.
Umarım sizde öyle kazalar olmadan.
Umarım şansımıza göre gelir.
İnşallah. Heyecanlanıp basmayın işte. Yani orada patlıyoruz genelde.
Evet.
Evet, başlıyoruz o zaman. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir kişiyi ilgilendiren hususi, zati.
Harf alayım.
Peki alın. Hususi aslında tam karşılığı.
Özel.
Özel doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Tek kelime Türkçe kökenli bakalım. Duyu organlarının dıştan algıladığı bir nesnenin bilince yansıyan benzeri.
Harf alayım.
Aldık. G.
Algı.
Değil. Nasıl? Duyu organlarının dıştan algıladığı bir nesnenin bilince yansıyan benzeri. Sembol gibi düşünün.
Sezgi, algı,
Değil.
ilgi, ilge,
Gibi bir şey. Değil. Çok yaklaştınız. Böyle kafanızda canlanıyormuş gibi.
elgi, ilge, ölgü,
Hayır, hayır, hayır.
ilga, ilgü,
Onun nokta noktası zihnimde canlanıyor gibi.
ölge, ülge, ilgü, ölgü, ilgi, ilge, <laughs> elge, imge al.
Değil. Hayır. Yok, demin yaklaştınız şimdi. Soğuk, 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 soğuk. <laughs> Hayır, imge olacaktı Ozan Bey. Üzgün alkış yedik. Ama inanır mısınız?
Çok da kullandığım bir kelime.
Gerçekten hiçbir şey kaybetmediniz ama. Sadece o bir ton harf alıyordunuz. Şimdi 23 tane alabileceksiniz. Hala harfiniz var. Efendim 5 harflilere devam ediyoruz. Hayvanlar aleminden geliyor. Gelsin bakalım. Geviş getirenlerden yöresel ağızlarda camız, camış, dombay ve kömüş adlarıyla da anılan bir hayvan. Ne?
Manda.
Manda doğru cevap. Gerçekten yani bayram günü demediğim şey kalmadı ya. Dombay mı?
Kişisel almıyorum.
<laughs> Estağfurullah efendim. 5 harflerle devam ediyoruz. Bir sıfat efendim. Gelsin bakalım. Abartı ve süsten uzak olan. Sade. Abartı ve süsten uzak olan sade.
Harf alayım.
Basit düşünün.
Doğal. Harf alayım.
Harf aldık.
Yalın.
Yalın doğru cevap. Gerçekten az daha yalından şarkı söylemeye başlayacaktım ve telif yiyecektik. Altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. İç salgı bezlerinden kana geçen ve organların işlemesini düzenleyen maddelerin genel adı.
Hormon.
Hormon doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir zarf. Aynı iki kelimeden oluşuyor ama. Gelsin bakalım. İkileme ya. Seyrek olarak zaman zaman bazen anlamına gelen bir ikileme sözü.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. A. Zaman zaman.
Ara ara.
Ara ara doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım soru. Bir ağırlık altında kalıp şekli deforme olmak.
Ezilmek.
Ezilmek doğru cevap.
Ozan Bey 2600 puandayız. Yarışmanın tam ortası şu an. 2 dakika 44 saniyede süremiz var. Her şey yolunda görünüyor. Alabileceğiniz 20 harf var halen. Siz nasıl hissediyorsunuz? Biraz daha rahatladınız mı?
Bir işte patlamasak iyiydi ama.
Evet. Ama o da nazarlık da aldı diyelim.
Neyse, iyi yerde patladım en azından. 9-10'da patlamadım.
Evet. Bundan sonrasında patlamayalım.
Patlamazsak.
Aynen. O zaman işimiz yaş. Yoksa şimdi gayet iyi durumdayız. Harf almadan bitirirseniz 8700 puan alıyorsunuz, öyle düşünün.
8000'i geçsem ben dua ederim.
Ne güzel olur değil mi? Ben de isterim. Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sıfat soracağız. Gelsin bakalım nasıl soracağız. Alışılmışın olağanın sınırlarını aşan, azametli anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık. Z. Böyle sınırlarını aşan, alışılmışın sınırlarını aşan nokta nokta bir şey.
Muazzam.
Muazzam doğru cevap. 8 harflilerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşuyor. Şimdi soracağımız kelime, sorunun cevabı ve bu bir deyim. İkinci kelime de bir edat. Kıyak yapmış. Gelsin bakalım. Aklını yitirmişçesine, çılgınca anlamına gelen bir benzetme sözü. Aklını yitirmişçesine.
Gibi. Deli gibi.
Deli gibi doğru cevap. 8 harflilerdeyiz efendim. Yapım eki almış bir kelime soruyoruz bakalım. Bir makine veya yapıda aşırı ısınmayı önlemek için yer alan düzen.
Yağdanlık.
Alakası yok.
Şeylik melik.
Aşırı ısınmayı önlemek için.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. Yumuşak G.
Ya.
Aşırı ısınmayı önlem. Ha?
Soğutucu.
Soğutucu doğru cevap.
Yağ gitti hep.
Ozan Bey ben diyorum ki aşırı ısınma, siz diyorsunuz ki yağdanlık.
Ben sizi duysam.
9 harflerdeyiz efendim. Arapça kökenli yapım eki almış bir kelime. Gelsin bakalım. Zarar verme ihtimali taşıyan durum.
Tehlikeli. Tehlikeli.
Tehlikeli doğru cevap. Yine 9 harfli yapım eki almış bir kelime. Gelsin bakalım. Hodbinlik, hotkamlık, kendimcilik anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Alın tamam alın hadi. Hodbin.
Bencillik.
Bencillik doğru cevap. 10 harflilere geçtik. İlk istediğimiz cevap iki kelime spordan geliyor. Buyursunlar. Küçük bir alanda raket ve hafif bir topla oynanan bir spor dalı.
Badminton.
Badminton. İlk aklınıza gelen badminton mı gerçekten?
Squash dedim ama hafif bir top dediği için.
Havaya bakar mısınız ya?
Hafif.
Squash dedi ya.
Yok zaten sığmıyordu.
Küçük bir alanda.
Hafif bir top.
Daha küçük ve daha hafif bir topla.
Harf de alamıyoruz galiba.
Hayır ama raket.
Tenis. Masa tenisi.
Masa tenisi doğru cevap.
O.
Ozan Bey inanılmazsınız.
O badminton'ın o şey uçan top çünkü.
Badminton mı? <laughs> İnanılmaz. Ben spor, badminton, squash efendim.
Bocce işte.
<laughs> İnanılmaz. Çok güzel ama bildik. Raketi de görmediniz ha, farkında mısınız?
Sağ ol. Raketi de gördüm de hafif topa gitti hep. O badminton topu uçuyor ya tüy gibi.
E tamam. Aynen. Ya hayır, zaten raketle oynanan 5 tane oyun sayarız yani.
Evet.
Küt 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 onlardan biri.
İşte ilki badminton.
<laughs> Biri badminton, biri squash. Efendim çok güzel. Son soru. Son soru.
Gelsin.
İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım. Bakalım neler oluyor. Şehir içinde veya çevresinde yer alan, halkın kullanımına açık olan büyük yeşil alan.
Harf alayım.
Aldık efendim. Rahatız. Süremiz de var. K harfi.
Kamusal alan değil.
Hiç öyle bir şey değil.
Ki mesire.
İki kelime. Şehir içinde veya çevresinde yer alan, halkın kullanımına açık olan büyük yeşil alan.
Kamp yeri.
Neden böyle bir şey yaptınız?
Odur dedi.
Şehir içinde veya yeşil alan söyleyin.
Şehir içinde veya dışında. Park, bahçe, orman, koru,
Ha mesela. Hayır, iki kelime.
bir şey ormanı, kamu ormanı,
Şehir içinde veya... Şehir içinde veya Ozan Bey dışında.
kent ormanı.
Kent ormanı doğru cevap. Allah iyiliğinizi versin Ozan Bey ya. Gerçekten inanılmaz.
Tiki duyunca kalpten <laughs> gidiyordum.
Gerçekten siz mi ben mi? 8300 puan aldınız. Çok iyi bir puan bu. Daha da iyisi 1 dakika 5 saniye arttırdınız. Yani sizden sonra iki yarışmacımız var. Onlar şu an diyorlar ki yani bayram günü yapılır mı Ozan Bey?
Onlara iyi şanslar dilerim inşallah.
Çok içten dilediniz o şansı. Çok teşekkür ediyorum ben onlar adına.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Harika yarıştınız. Çok tebrik ederim. Biri 8300 puanı geçene kadar birincimiz sizsiniz. Vallahi tebrikler.
O zaman herkese iyi bayramlar dileyelim.
Çok güzel kapattınız konuyu. <laughs> Ozan Bey çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler Ozan Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve dördüncü yarışmacımız geliyor.